Arkadaşlar bugün L C Waikiki Home'dayız Ege ile. Harika bir yılbaşı konsepti gelmiş. Ben en çok bunlara bayıldım. Bu kupalar yüz elli lira. Şöyle kurşun asker temaları var.
Hadi bak bu cam. Bunu alalım mı?
Evet, bu cam, dikkat edelim. Çok tatlı şeyler var. Yine peçeteler. Yılbaşı masalarını süsleyecek gibi görünüyor.
Ben bunu alalım mı? Bunu alalım mı?
Hayır Ege, bırak lütfen. Bal kabaklı mumlar var. Burada yine harika servis tabakları var. Yılbaşının vazgeçilmezi kar küreleri var. Bu sefer kurşun asker ve kurabiye adam konsepti çalışmışlar.
Hadi bak bu da cam.
Bu şekilde. Evet. Ege'de buldu böyle çam ağaçlı bir kupa.
Hadi.
Evet Ege'cim, evet evet evet, dikkat etmek lazım. Çocukla gezmek de çok zor. Burada da toka görüyoruz, yine yılbaşında hediyelik alabilirsiniz. Burası böyle.
Ama bir şey buluyor.